İki ölümlü kaza sonrasında uçması yasaklanan Boeing 737 MAX uçağı ile ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. En fazla sipariş alan yolcu uçağı modeli unvanına sahip olan 737 MAX, yeniden gökyüzüyle buluşabilmek için gün sayıyor. Amerikan Federal Havacılık Dairesi FAA'nin yayınladığı uçuşa elverişlik direktifine göre 737 MAX uçaklarının uçabilmesi için gerekli değişikliklerin yapılması ve pilotların eğitim gereksinmelerinin tamamlanması gerekiyor. İlk onayı veren FAA, uçakların yere indirilmesinden bu yana üretilen tüm yeni 737 MAX'ler için uçuşa elverişlilik sertifikası verme yetkisini elinde tutuyor. Ayrıca ABD'li havayollarının filolarındaki MAX'leri tekrar uçuşa hazırlamak için gerekli bakım adımlarını atması gerekiyor. Tüm hazırlıkların tamamlanması ile birlikte ABD'de ilk 737 MAX seferinin Aralık ayının sonlarına doğru yapılması hedefleniyor. ABD'li otoritenin ardından Avrupa Havacılık Güvenliği Ajansı EASA da 737 MAX'lerin uçması konusunda ilk açıklamayı yaptı. EASA Başkanı Patrick Ky, 737 MAX'lerin uçmak için güvenli olduğunu kaydetti. EASA yönergesinin ardından MAX'lerin Avrupa hava sahasındaki uçuş yasağının önümüzdeki yılın Ocak ayından itibaren kalkabileceği belirtiliyor. Boeing 737 modelinin dördüncü nesli olan MAX'ler, MCAS olarak kısaltılan manevra karakteristiği takviye sistemindeki yazılım hatası nedeniyle uçuştan men edilmişti. Sistem uçak havalandıktan sonra uçağın burnunu hızla aşağı bastırıyor ve pilotlar da bu durumu fark edip toparlamakta geç kalıyordu. Bu nedenle iki ölümlü kaza yaşayan MAX'lerin yazılım ve tasarım hataları çok uzun bir çalışmayla giderildi. Uçmasının önündeki sorunlar kalkan 737 MAX yolcu uçağı Ağustos 2011'de duyuruldu. İlk uçuşunu Ocak 2016'da yapan dar gövdeli uçak Mayıs 2017'de hizmete başladı. Bugüne kadar 5263 adet sipariş alan MAX uçaklarından 387'si havayollarına teslim edildi. Türk Hava Yolları, MAX serisi uçaklara verdiği 75 siparişten 12'sini filosuna kattı. Türk tescilinde ayrıca Corendon Airlines filosunda bir adet 737 MAX yer alıyor. 4 farklı modeli bulunan 737 MAX'ların en küçüğü 172, en büyüğü ise 230 koltuk kapasitesine sahip. Uçaklar 3300 ile 3850 kilometre menzile uçabiliyor.